Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün sizlerle beraber minecraft oynuyoruz.
ve bugün ben hem köyümüzü tanıtacağım, tanıtacağız hem de buradaki buradaki yazıyı okuyun. Üstte benim oyuncu ismim, altta da sürüm var arkadaşlar. Bu bir yirmi bir nokta yirmi bir sürümündeysiniz. Bir de bana arkadaşlık atarsanız oyun benim sun, bu sunucuda bu sunucuda köyde şehirde yaşayabilirsiniz. Bir gün bu sunucu şehire de dönecek. O yüzden şehir diyorum arkadaşlar. Ve bu ismi aratan, arkadaşlık isteği atan kişilerin arkadaşlığını kabul edip bu sunucuda oynamanıza izin vereceğim.
Evet.
Patlatma. Her zaman. Neyse. Arkadaşlar <clears throat> bugün köyü de tanıtacağız, tanıtacağım arkadaşlar. Burası polis polis mekanı.
Evet. Ben kendim yaptım. Gayet mük.
Burası İngilizce İngiliz olan arkadaşlarımın yerleri. Bu adlarını söylemeyeceğim.
Eğer
İkisi
eğer bir şey
şimdi
eğer sunucuda bir şey çalarsanız sizi hapise yollayacağız.
bu kadar da değil. Daha benim ev bitmedi, yani tanıtmayacağım da. Tabii ev bitince bana istek attığınızda, sunucuya geldiğinizde oynayabilirsiniz ve e, tüm evleri gezebilirsiniz ama şu pembe evi bu evin sahibinin den izin almanız lazım. Benim, benden izin almasınız da oluyor.
Evet.
Zaten
Polis merkezini kıran olursa onu dünyanın en iyi En iyi hapisini açacağım.
kıramazlar. Yok bir şey. Arkadaşlar e, burada e, burada maden madeni iniş çıkış var arkadaşlar. Bu bu bunun altında arkadaşlar magma bloğu var. Böyle merdiven gibi olsun diye biz öyle yaptık.
Oğlum sen buraya ruh kumları koy, ruh kumları koymuştun mu?
Burada da ruh kumu var. Tam istemediğim zaman uçuyor. Neyse onu da göstereyim arkadaşlar size. Ruh kumu çok hızlı çıkartıyor bize. Bir dakika bile geçmeden çıkartıyor. Ama bu birazcık daha yavaş çıkartıyor bize. Yavaş indiriyor yani. İlk önce planladığımız şey yer altında da bir şehir olacaktı arkadaşlar. Ama burayı maden yapalım dedik. Zaten böyle sunucunun tamamı böyle büyük bir maden geçtiği için güzel bir maden olur arkadaşlar dedik. Burada da ee, yeraltı şehrindeki evi yapmaya düşündüğümüz zaman kalan bir ev. Ama onu sonra kaldırdık. Daha devam ediyor. Onu da ee, şehir şehire katılınca gö katılınca görürsünüz arkadaşlar. Bu arada hareket modu da yükledik. Modu belki modu biraz yani bu videoya otuz like veya yetmiş like sonra modu da gösterece göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Benim kanalımın adı da Ali Alt Pro bir üç W I. Ona da abone olabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.